Bugün günlerden çok güzel bir gün vallahi ya. Çok güzel uyandım. Neyse hadi bakalım gidelim biraz. Ne yapalım, gidelim yemek yiyelim. Bakalım şöyle yemeğimiz var mı biraz? Ana! Hiç yemeğimiz kalmamış. Bizim yemeklerimiz zor oldu. O kadar çapayla şey yaptık. Havuç falan topladık. Onlara ne oldu ya? Allah! Noob kardeşim neredesin? Heh, Noob kardeşim bizim yemeklerimiz zor oldu.
Kardeşim dün hepsini sattık ya, bize hiç yemek kalmadı.
Nasıl kalmadı ya? Ana! Onlar ne? Noob kardeşim bunlar ne?
Ana kardeşim, burada redstone golem, altın golem, zümrüt golem, elmas golem var.
Aynen kardeşim. Bunlar kimin golemleri ya?
Galiba kardeşim oradaki amcanın golemleri.
Aynen olabilir olabilir olabilir. Gel soralım bir. Neyse hadi gel beni takip et takip et gel gel. Gel soralım bakalım, akşam doluyor zaten. Hadi gel bakalım kardeşim. Neyse amca amca bu golemler senin mi?
Ey yavrum, bu golemler benim. He.
Amca bu golemleri biz alabilir miyiz yani satın alabilir miyiz?
Tabii ki de alabilirsiniz yavrum. Ama öncelikle bir ücret karşılığında tabii ki de. Bunlar seni ne yapabiliyor biliyor musun?
Ne yapabiliyor amca?
Harbiden amca ne yapabiliyor?
Bu golemler seni kısaca zengin yapabiliyor. Gördüğünüz şu golem, yani redstone golem size sınırsız ro- redstone veriyor. Şu gördüğünüz altın golem de size bildiğiniz altın veriyor sınırsız. Öbür zümrüt de sınırsız zümrüt. Öbür elmas da size sınırsız kısaca elmas veriyor.
Ne? Harbiden mi diyorsun amca?
Tabi diyorum yavrum, tabi diyorum. Almak ister misin? Toplam üç yüz elli dolar.
Ne? üç yüz elli dolar mı? Amca çok pahalı değil mi ya?
Yavrum bunlar hepsi sınırsız diyorum. Ne pahalısı, ucuza bile satıyorum.
Aa doğru söylüyorsun amca. Neyse biz bunları almak isteyeceğiz de bize bu kadar paramız yok ki.
O zaman size veremem yavrum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Paranız olursa gelirsiniz. Hadi bay bay.
Ha tamam tamam. Burada ne var acaba ya? Aa burada ne var amca peki?
Orada kısaca özel. Orada daha değişik golemler var yani kısaca.
Ne? Daha da değişik golemler mi var? Noob kardeşim, kardeşim bizim acilen oraya girmemiz lazım. Bizim acilen bir güzel bir para bulmamız lazım.
Aynen kardeşim, yaşarız valla. Bu golemler elimize geçerse çok güzel olur. Neyse gel bakalım bu golemlerle bir konuşalım.
Tamam tamam hadi gel konuşalım. Neyse golemler selam selam selam, ne yapıyorsunuz burada?
Selam, ne yapıyorsunuz? Elmas üretiyoruz.
İyi günler iyi günler. Öğretin bakalım. Sizleri bir satın alalım da gör görürsünüz. Neyse hadi gel Noob kardeşim, şimdi bize acilen bir para kazanmamız için özel bir şey lazım.
Kardeşim baltayla odun kırıp satalım mı?
Aslında iyi fikirmiş kardeşim, hadi gel satalım. Neyse arkadaşlar hadi bakalım gidelim baltayla odun kıralım ve satalım. Şöyle arkadaşlar hemen. Aa biraz odunumuz var biz zaten, sıkıntı yok o zaman. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, hadi odun kırmaya gidelim o zaman. Bu arada arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve video arkadaşlar like atmayı kesinlikle unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videomuza like atıp ve kanalımıza abone olursanız arkadaşlar Noob sizin yorumlarınızı hepinize kalp atacak. Doğru değil mi Noob kardeşim?
Aynen arkadaşlar. Yani Sakar Bebek kanalına abone olursanız ve videosuna like atarsanız biz de arkadaşlar yani kısaca Sakar Bebek'in videosundaki olan kişilere arkadaşlar yorumlarına kalp atacağız.
Evet arkadaşlar bu gördüğünüz gibi neyse. Hadi bakalım işlerimize çalışmaya başlayalım. Şöyle hemen arkadaşlar kalkalım. Hah buradan hemen git bakalım. Gel git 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 git. Tık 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 tık. Alt yemeği üstüne arkadaşlar ya. Beni kimse sevmiyor ya. Beni niye sevmiyor bu atlar ya? Noob kardeşim bu atlar bizi hiç sev...
Harbiden kardeşim bizi neden sevmiyorlar ben anlamadım ha.
Kardeşim normal değil mi? Onların üstüne binince zaten onlar bizi tanımadığı için atar. Neyse hadi bakalım arkadaşlar odunlarımızı kıralım. Çok fazla odunumuz zaten yok. Hemen şöyle biraz toplayalım. Hop hop topla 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 topla. Hatta güzel arkadaşlar şöyle biraz koşalım, biraz bakalım. Belki güzel o daha değişik ağaçlar vardır ve o değişik ağaçları kırarsak daha da zengin olabiliriz arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım soralım. Aa, şu köyleri soralım, belki odunları vardır. Hatta daha değişik odun bildiği yerler vardır. Şöyle arkadaşlar hemen gidelim soralım. Hey köyler köyler. Burada daha değişik bildiğiniz odunlar var mı?
Tabii ki de var, tabii ki de var. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen ormanlıkların ta içine gir. Orada var ya çok değişik o şeyler var, ağaçlar var. Onları alırsan daha zengin olabilirsin.
Teşekkürler köylü, teşekkürler. Hadi bakalım görüşürüz. Arkadaşlar bu köylüler vallahi golem gibi konuşuyor ya. Golem arkadaşlar akrabası olabilir mi Noob kardeşim sence?
Bence olabilir kardeşim ya, baksana kalın sesi var yani.
Aynen aynen kardeşim valla ya. Çok fazla kale sesi yok mu valla? Harbiden arkadaşlar ya. Çok fazla kale sesi var. Öldürecek gibi konuşuyor bizi ya. Neyse arkadaşlar hadi bakalım gidelim hemen bir. Ne yapalım? Ormanların içine gir demiş. Ormanların içine girelim. Hop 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 hop. Hızlı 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 hızlı. Şöyle arkadaşlar ormanların içine doğru girersek çok iyi olabilir. Hop hemen böyle içeri girelim. Tamamdır. Noob kardeşim çok fazla uzaklaşmayalım. Yoksa evimizi kaybedebiliriz.
Tamam kardeşim çok fazla uzaklaşmayalım. Benim elimde bir de balta yok. Bende balta yok ki ben ne yapacağım?
Yanımda dolaşırsın kardeşim. Odunları falan toplarsın. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi toplamaya başlayalım. Aha! Yılan yumurtası buldum. Bu yılanları besleyip arkadaşlar zengin olabiliriz. Neyse satarım bu yılanları arkadaşlar. Alan olur inşallah. Bu yılanları da bir satışa koyduk arkadaşlar. Çok güzel olur.
Şöyle hemen şöyle arkadaşlar yapalım. Hop bunları da, bunları da. Şunları da hemen arkadaşlar şöyle kır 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 kır. Tamamdır arkadaşlar. Hop tamamdır şöyle hemen. Hop bunları da kır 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 kır. Kırarsam arkadaşlar çok güzel olacak. Çok az kaldı. Hemen arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz şu çok fazla bir odun toplayıp hemen geri geliyoruz. Evet arkadaşlar elimden geldiği kadar odunları kırabildiğim kadar kırdım arkadaşlar. Hadi bakalım dört stek bir de onluk kırdım arkadaşlar. Hadi bakalım artık köyümüze gidelim. Hemen şöyle arkadaşlar köyümüze gittikten sonra oraya satın almayı düşünüyorum. Hızlıca gidelim arkadaşlar, oraya satın alırsak zengin olabiliriz. Neyse bu arada arkadaşlar yorumlarda yazdığınız yorumların hepsini okudum. Bazılarınız yazmış ki neden neden benim yorumumu yani kısaca çıkartmadın demiş arkadaşlar. Ee, şey üyelik aldım demiş. Arkadaşlar üyelikleri şu anda çıkartmayacağım çünkü daha fazla yok yani, çok fazla yok. Olmadığı için arkadaşlar çıkartmayacağım. Neyse hadi bakalım gidelim hemen. Aa Mahmut abi gelmiş bir de, Mahmut abi Mahmut abi. Buraya bir tane amca gelmiş, onunla tanıştırayım mı seni?
Tanıştır yavrum tanıştır, benim sesim benziyor.
Hey Mahmut abi sen çalıştın mı onda?
Tabi tanıştım yavrum, önündeki beyaz sakal, beyaz sakallı olan değil mi?
He de he amca o mu?
Tabii ki de o yavrum ya, tanımayacağım mı ben?
Vallahi benim de aklım karıştı Mahmut abi, ne diyorsun ya? Neyse hadi bakalım arkadaşlar hemen gidelim şunu satalım hemen. Ondan sonra arkadaşlar şey yapalım yani kısaca. Hop köyden şöyle geçebilir miyim şöyle hop. Önünüze geçelim, kusura bakmayın.
Sıraya geç Allah Allah. Devlet haberi.
Bir iki dakika bekleyin. Neyse hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar e, yapalım hemen şöyle arkadaşlar şuradan odun satıyor musun? Sen sen satmıyorsun ya. İnşallah arkadaşlar inşallah buradaki odun satıyordur. Şu anda arkadaşlar bu odun satıyorsa ya da satmıyorsa yorumlarda yazarsa sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım hop satıyor. Yes be. Neyse şunları hemen arkadaşlar teker teker alalım. Belki paramız yettiği kadar alacağız ya da alamayacağız arkadaşlar yani. Elimizde kalanı kalanı alacağız. Hadi bakalım son iki tane daha çıkar mı? Hadi son iki tane daha. Son bir. Şöyle hop tamamdır arkadaşlar çıktı. Yes be, para toplandı noob.
Tamam kardeşim, o zaman gidip açalım orayı.
Tamam tamam hadi gel. Arkadaşlar bakalım gidelim açalım hemen. Akşam da oluyor zaten, öncelikle bir uyuyalım arkadaşlar. Ondan sonra gidip açarız. Hop hop hızlı oğlum hızlı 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 hızlı. Noob kardeşim sen evine git, ben de gidiyorum tamam mı uyumaya?
Kardeşim.
Hadi bakalım arkadaşlar Noob evine gittiğine göre biz de uyuyalım şöyle. Ee, çok güzel uyudum vallahi ya. Neyse gidip parayı hemen verelim arkadaşlar. Hadi bakalım hızlıca. Noob kardeşim geldin mi?
Geldim kardeşim, geldim.
Tamam kardeşim hadi gel takip et beni. Hemen arkadaşlar gidelim ben hemen verelim paramızı. Abi amca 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 getirdim ben parayı.
Tamam yavrum hemen git. Koy chest'e tamam mı? He.
Tamam koyuyorum amca. Neyse arkadaşlar da bakalım chest'e koyalım hemen. Bu kadardı değil mi para yani, şu kadarcık.
He yavrum he, he bu kadardı. Neyse hadi bakalım biraz size iknalık yapayım. bir altmış dörtlüğünü alın.
Tamam alıyoruz alıyoruz Mahmut abi. Mahmut abi ne ya amca. Neyse arkadaşlar Mahmut abi deyip duruyorum ya. Mahmut abinin sesine benziyor sen amca ya.
He, bizim o kivre oluyor he.
Ne kivrem oluyor, bir dakika sorup geliyorum hemen. Mahmut abi, Mahmut abi, Mahmut abi. Senin böyle bir yaşlı amca gibi bir yani saçları beyaz, sakalları beyaz bir kivre.
Yavrum o, o kim?
Orada duruyor be, bunu kivresi falan diyor yani Mahmut amcanın. Abinin.
He, o benim kivrem kivrem. Hadi git yanına.
Vallahi biliyorum Mahmut abi.
He, o benim kivrem.
Tamam Mahmut abi görüşürüz. Neyse arkadaşlar hadi bakalım gidelim. Vallahi kivresiymiş tıp, duydun mu?
Duydum kardeşim, duydum duydum.
Amca geldik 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 biz. Tamamdır, alıyoruz biz buraya, giriyoruz ama içeri.
Tamam gelin hadi bakalım, dikkatli olun.
Tamam giriyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar gelelim şöyle. Hop. Aa! Burada kapı açık. Harbiden kapı açık. Neyse arkadaşlar hadi bakalım gelelim. Burada ne var? Aha, burada hiç para yok. Hani burada para vardı? Neyse şunu arkadaşlar şöyle atalım bakalım. Hop bunu da buraya koy. Şunları şöyle arkadaşlar çıkar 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 çıkar. Ben zengin olmak istiyorum. Şunları hemen çıkartalım arkadaşlar. Ben zenginin tadını çıkartacağım biraz. Hop bunu buraya koy. Aa vallahi var zengin oldum. Şuraya çıkar arkadaşlar. Bunları buraya koyacağım şöyle hop. Bunu da koy. Bunu da şuraya hemen. Aa çok ağır çok ağır çok ağır. Ha tamamdır. Bunu da hemen arkadaşlar şöyle hop bunu da koyalım. Hadi bakalım arkadaşlar bunların içinden güzel şeyler çıkacak mı? Demiri gördük ama arkadaşlar elmas falan görmedik. Hadi bakalım. Bunun içinden arkadaşlar elmas mı çıkacak yoksa kömür mü çıkacak? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Hepiniz yorumlarınızı kaybedeceğim. Neyse hadi bakalım açıyorum arkadaşlar. Açtım. Aha elmas çıktı vallahi elmas çıktı. Hadi bundan demir. Bundan barut. Bundan da altı. Zengin olduk. Harbiden arkadaşlar bunlar veriyormuş ya. Neyse bu chest'te de var artık. Neyse buraya da girdik tamamdır. Şu bodruma gireceğim şimdi. Ben de amca amca bu bodruma giriyorum ben.
Tamam yavrum gir gir.
Giriyorum zaten ya, Allah Allah ne kızıyorsun? Neyse arkadaşlar bakalım girelim hemen şöyle hop. <gasps> Burası tehlikeli bir yere benziyor arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Noob gelmiyor da korkusundan. Aha! Burada çok değişik şeyler var. <gasps> Aa ki dalıyorlar bizi. Aa golemler dalıyor. Öldürdü hepsini. <gasps> Hepsini öldürdü. Golemler neden öldürdünüz adamı? O kasan yeri kes. O kasan yeri fullden kes. Hatta bütün yerleri kes, kasan yerleri. Tamam hadi görüşürüz. bir iki üç. bir iki üç. Golemler neden öldürdünüz?
Bize saldırdı, öldürdük, sana ne?
Tamam ya kızmayın. Siz burada ne yapıyorsunuz ya değişik değişik. Arkadaşlar burada ışık taşlı, ışık taşına benzeyen bir şey vardı, hatırlıyor musunuz? Şeylerde çıkar, suların içinde çıkan bir ışık taşlı bir şey var arkadaşlar. O golemden var. Burada bir tane ışık taştan var. Burada arkadaşlar camdan var. Burada ne var? Aa yünden var arkadaşlar. Yünlerden ulaşan bir tane golem. Burada kitaplıklardan oluşan bir golem var. Burada arkadaşlar kirlerden oluşan, araya sıkıştım. Bırakın beni. Heh, arkadaşlar burada da obsidiyenden var. Abi selamünaleyküm.
Ali, aleykümselam aleykümselam.
Allah sesine kalın bunun. Allah gidelim buradan. Aa burada arkadaşlar bir tane buzdan var. Burada crafting table'dan var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kuvarstan var. Burada da arkadaşlar bunu bilmiyorum. Bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Burada ne de taşından var. Burada da buzdan var. Ağaçtan. Orada bir tane daha buz. Ee, burada da bir tane buz. Bundan bilmediğim bir blok. Burada da bir tane kömür bloğundan var. Abi selamünaleyküm, ne yapıyorsun?
Sana ne? Git buradan.
Tamam kızma ya. Gidiyorum. Allah kaç burada, kaç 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 kaç. Amca sen neden girdin buraya ya? Çok değişik insanlar var. Çok golemler böyle ya. Çok korkunç golemler.
Ben sana demedim.
Vallahi demedin vallahi ya. Niye yalan söylüyorsun, demedin.
Ha, demediysen kusura bakma. Hadi bakalım yürü git buradan şimdi.
Tamam ben sonra elmas aramaya gelirim. Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben şimdi elmasları taşıyacağım. Hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar. Yarınki videoyu kesinlikle izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.